Yanabilir içindeki şeyler. Yani zarar verebilir içindeki malzemelere. Bu yüzden e, bunu birazcık şey koyayım. E, normal e, bir yere koyayım. Yani şey koyayım. Ne derler? İşte bir yere koyayım.
Ya bu ne? Ve böylece bizi kolayca öldürebilirler. Lan ne geliyorsun sen de?
Yemekleri taşı. Arkadaşlarım gelin gelin. Buldum. Ama bu yemekleri taşımıyor. Yemekleri pişiriyor yani. Bu yüzden kararımı değiştirmiştim. Ne diyor? Oks... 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 Okuyamıyorum. Arkadaşlarım sıra beşinci soruda. Hemen bakıyorum. Kaçıncı soru değil? Beşinci sorumuz. Şimdi e, bir kaşık daha az da alabilirsiniz. Bir kaşık alıp kasenin içine döküyoruz. Şöyle birazcık alıyoruz. Ve kasenin içine boşaltıyoruz. Şöyle. dokuzda kalktım bu arada. Şöyle farlarım, aldığım.
Ha, buradaymış ta. Ay. Heh. Ne oldu, yaptınız mı hemen? Aa, bakın bu çok şüphe.